Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gupse. Bugün sizlerle birlikte haftalık yemek hazırlığı yapacağız. Haftalık yemek hazırlamak bence son derece sağlıklı ve daha pratik bir şey. Sonuçta bir gün yoruluyorsunuz, evet, kesinlikle. Birden fazla yemeği bir günde yapmak insanı biraz yoruyor olabilir. Fakat sonrasında haftaya baktığımız zaman ne yiyeceğimiz belli, opsiyonlarımız var, hazır gıdaya gitme olasılığımız daha da düşüyor, sağlıksız beslenme olasılığımız düşüyor. Bunları düşündüğümüz zaman da haftada bir gün yorulmak açıkçası bana mantıklı geliyor. Şimdi yine aynı şekilde bir hafta boyunca yiyeceğimizi düşündüğüm ortalamada bir menü oluşturacağım. Bu menüyle birlikte de bütün hafta sağlıklı beslenmiş olacağız. Çünkü ne zaman ki evde yemek olmadığında, o günümüz yorgun geçtiyse, yoğun geçtiyse daha böyle hızlı olsun, pratik olsun, vaktimizi hani evde yemek yapmakla harcamayalım diye daha pratik ve daha açıkçası bence sağlıksız seçeneklere doğru yöneliyoruz. Haftalık yemek hazırlandığında ise her zaman dolabınızda bir yiyecek oluyor. Her zaman bir yanına ya pilav koyabiliyorsunuz ya bulgur pilavı koyabiliyorsunuz. Bu tamamen sizin damak lezzetinize bağlı. Hani hem sebzesi olsun, bakliyat olsun, eğer yapabiliyorsanız et olsun. Bunları menülere dahil ettiğiniz zaman en kötü yanına bir makarna dahi yapsanız en pratiğinden daha, yani dışarıdan alacağınız bir hazır gıdaya göre daha sağlıklı oluyor. Bu yüzden de böyle bir adım attım. Umarım bunu ben de sürdürebilirim. Kendi adıma bir rutine çevirebilmek için ayda 2 kere bu düzeni kurmaya çalışacağım. Eğer bu düzen bizim evde uygulanırsa ve düzenli bir şekilde sağlanmış olursa ben bunu sürekli hale getiririm. Çünkü bu şekilde dediğim gibi hem dışarıdan yemeye, hem sağlıksız yemeye, hem daha pratik ve daha kalori şeyler yeme konusunda da önüne geçmiş oluyoruz. Ne zaman acıksak 2 dakikada ısıtıp yiyebileceğimiz temiz ev yemeklerimiz olacak. Bugün menümüzde balkabağı çorbası olacak. İlk başta balkabağı çorbasını yapmakla başlayacağım. Daha sonrasında barbunya pilaki yapmayı planlıyorum. Bizim evde son derece seviliyor. Ispanak graten yapacağım. Yine aynı şekilde bizim evin küçük beyefendisi ıspanağı gratende en çok sevdiği için yemekten ziyade graten olarak yapıp tüketmeyi tercih ediyorum. Onun haricinde pilav yapacağız ama 2 tane pilav yapacağız. Havucu rendeleyerek tüketmek, rendeleyerek saklamak her zaman için daha pratik oluyor. Havucum var, havucumu rendeleyeceğim. Onu da güzel bir saklama kabında, hava geçirmeyen bir saklama kabında muhafaza edeceğim. Yine aynı şekilde pişirmek istediğimde hazır. Bu gibi bir mini yemek hazırlığı yapacağız haftalık olarak. Bakalım, başlayalım. Yemek yapmaya başlamadan önce mum yakmayı çok seviyorum. Daha doğrusu her işimde ben mum yakmayı çok seviyorum. Mumu çok sevdiğim için olabilir. Evet işte. Sanırım balkabağı çorbasını yapmanın en zor yanı kabakları soyup doğramak. İnanın bu boya getirene kadar bayağı kas çalıştı. Soyması ayrı dert. Ama yemesi bir o kadar faydalı ve şu an sonbahardayız, yani tam mevsimi.
Ben balkabağı çorbanın içerisine soğan, sarımsak dışında patates ve havuç da atmayı seviyorum. Sıvı yağ ekleyeceğim. Soğanı ve havucu biraz kavuracağım. Patates zaten kabakla birlikte çok hızlı bir şekilde pişecek. Soğanları zaten böyle iri iri doğradım. Çünkü sonrasında blenderdan geçireceğiz. Neden uğraşalım? Sarımsaklarımı ekliyorum. Biraz kavruldu soğan ve havucum. Şimdi sarımsaklarımı ekliyorum. Soğanlarım şeffaflaşmaya başladı. Ondan sonra sarımsaklarımı ekledim. Böyle bir iki çevirdim. Şimdi patateslerimi ekleyeceğim. Sıra balkabaklarına geliyor. Güzelce kabaklarla da güzelce karıştırıyorum. 3-3,5 su bardağı dolusu su var. Öncelikle bunu ekliyorum. Bir su bardağına yakın bir sütüm var. Onu da daha sonrasında ekleyeceğim. Kapağını kapatalım. Çorbamızı pişmeye bırakalım. Şimdi soğanlarımı doğrayacağım. Barbunya pilakiye başlıyorum. Onun akabinde sarımsaklarımı da aynı şekilde doğrayacağım. Şimdi barbunya için havuç ve patates de doğradım. Soğanla birlikte, sarımsakla birlikte biraz kavuruyorum. Ondan sonra suyunu ekleyeceğim baharatlarıyla birlikte. Tuz ve şeker ekledim. Bunlar burada yavaş yavaş kavrulurken ıspanağımın soğanlarını doğramaya başlayacağım. Şimdi ıspanağım için doğramış olduğum soğanlarımı kavurmaya başladım. Bayağı yumuşadılar. Tam istediğim kıvama geldiler. Şimdi dondurulmuş ve temizlenmiş olarak buzumda bulunan bu ıspanağımı da içerisine ekleyeceğim. Birazcık kavuracağım. Kabaklarım, patateslerim hepsi çok güzel yumuşamış. Artık bu ilk başta bahsetmiş olduğum 200 ml. Krema da koyabilirsiniz ayrıca. Ben süt ekleyip üzerine krema ile süslemeyi daha çok seviyorum. O yüzden böyle şimdi süt ekleyeceğim üstüne. Birazdan da baharatlarını da ekleyip hızlatacağız.
Aa, şu anda çok güzel kokuyor. Tekrar kapağını kapattım. Hafiften barbunyamıza bakalım. Daha doğrusu barbunyamızın sebzelerine bakalım. Onlar da gayet güzel pişiyorlar. Ispanağımız da burada pişiyor. Tamamdır. Bekliyoruz. Yemeklerim pişiyor. Ben de pişerken bir kahve molası verdim. Kahvemi içip hemen geliyorum. Çorbam pişti. Şimdi çorbamı kenara alacağım. Onun soğumasını, biraz ılımasını bekleyeceğim. Sonra zaten yağını, baharatını hazırlayacağım. Akabinde de bızıt bızıt. Ispanağımıza bakalım bir taraftan. Bayağı güzel bir suyunu da saldı. Şimdi toz biber ekliyorum ıspanağıma. Tatlı toz biber, kırmızı biber. Kimyon ekliyorum biraz. Ben ıspanağa kimyonu çok yakıştırıyorum. Bu olmadığında hep bir eksikmiş gibi geliyor bana. O yüzden biraz kimyon ekledim. Birazcık da olmazsa olmaz karabiber. Tamam. Ispanağımız tamam, altını kapatıyorum artık. Bunu da ılınması için kenara alacağım. Beşamel sosunu yapacağız. Beşameli yapmadan önce şu elimdeki zaten 5 adet minik havucum var. Bunları da rendeleyelim. Saklama kabına koyup dolaba artık kaldıralım. Bu aradan çıksın diye. Şimdi onları rendelemeye geçiyorum. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Birazcık dursun. Şimdi biz o ara havucumuzu saklama kabına alalım. Şimdi barbunyamın sebzeleri pişti. Konserve barbunyamı yıkamıştım. Şimdi onu ekleyeceğim içerisine. Güzelce de süzüldü. İnşallah dökmedim. Evet, şimdi barbunyamız pişti. Şimdi barbunyamızı da Nihal'in üzerine alacağım. Sonrasında hem beşameli hem de pilavlarımızı yapacağım. Şimdi pilav ve beşamel sosa geçmeden önce ben şu mutfağı bir toplayayım. Böyle görünce bana afakanlar <laughs> basıyor. Hemen buraları bir iki dakikada toplayalım. Ondan sonrasında diğer yemeklerimize geçiş yapalım. Sonunda diyorum şu anda beşamele geçiş yapıyorum. Sütüm ve unum burada. Şimdi yağ ile birlikte unu kavurup daha sonra sütüyle buluşturacağım. Evet, unun kokusu bayağı gitti. Şimdi altına kısacağım. Ve yavaş yavaş sütünü ilave edeceğim. Birazcık da karabiber. Keşke muskatım da olsaydı. Şu an keşke muskatım da olsaydı dedim ama maalesef şu an evde muskat yok. Az.
Evet, şimdi kabımızda yoğurdumuza göre böyle ıspanağımızı kabımıza, borcamıza aldık. Tamam, çok güzel şekilde düzlendiğine inanıyorum. Şimdi beşamelimizi ekleyelim. Şöyle yavaşça. Evet. Hop fırına. Şimdi şehriyeli, arpa şehriyeli bir pirinç pilavı yapacağım. Sonrasında da basmati pilavımı yapmaya geçeceğim. Şimdi buraya da 1,5-2 su bardağına yakın su koydum. Suyu kaynatıyorum. Kaynayan suyun içerisine basmati pirinçlerimi atacağım. Zerdeçal ve karabiber de ekleyeceğim. Suyum kaynadı. İçerisine tuz eklemiştim. Hafif de yağ eklemiştim. Şimdi biraz karabiber atıyorum. Biraz da zerdeçal ekliyorum. Ondan sonrasında burada çok az sudan geçirdiğim basmati pirinçlerim var. Evet, şimdi çorbamız bayağı ılındı. Ben biraz içerisine şimdi zerdeçal ekleyeceğim. Çok yakışıyor ve çok seviyorum. Rengini de böyle biraz daha sarartıyor. Çok çok tatlı oluyor. Ve biraz da karabiber ekleyeceğim. Olmazsa olmaz ikili. Bakalım pürüzsüz bir kıvama gelene kadar blend etmeye devam edeceğiz. Pişti. Burada arpa şehriyeli bir pirinç pilavım var. Burada basmati pilavım var. Zerdeçallı ve karabiberli. İkisini de duman üstünde ocaktan yeni indiler. Kapak kapan. Evet. Burada ıspanak gratenimiz var. Burada bal kabağı çorbamız var ve bayağı çok oldu. Bayağı bereketli oldu. Burada da barbunyamız var. Zeytinyağlı barbunya, barbunya pilaki. Ne demek isterseniz. Bir kahveyi hak ettim. Evet, kesinlikle kahveyi hak ettim. Şöyle oturup bir kahve içeceğim. Evet, yordu. Yoruldum. Kesinlikle yoruldum ama birkaç gün içerisinde çok daha memnun olacağıma eminim. Çünkü yemekle uğraşmayacağım. Bence kesinlikle yorulmama değdi. Evet, benim videom bu kadardı. Eğer beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz abone olmanızı ve bildirimlerinizi açmanızı rica ederim. Bu haftalık bu kadar. Ben her cumartesi buralardayım. Eğer siz de buralarda olursanız görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.